Doğum borçlanması nedir? Bir kadının doğum yaptığı tarihten ileri 2 sene yani 720 gün boyunca çalışmadığı süreleri parasıyla satın alabiliyor. Ve bu 720 çarpı 3 yapabiliyoruz. Yani 3 çocuğa kadar satın almanız mümkün. Bu da ne demek? 720, 720, 722, 4, 6, 6 sene erken emekli olma imkanı sağlıyor size. 6 sene boyunca prim ödemek yerine parasını veriyorsunuz, satın alıyorsunuz, cebinize koyuyorsunuz. Özellikle EYT zamanları çok işine yaradı insanların. Eksik günlerini borçlandılar. Günlük belirlenen tutarlardan ve hemen EYT emekliliklerini aldılar. Ama en önemli dipnot, ilk SSK'lı olduğunuz tarihten sonra doğum yapmış olmanız gerekiyor. Yani sizin sadece 5 gün bile SSK girişiniz var ise ve bu tarihten sonra doğum yaptıysanız bunu borçlanabilirsiniz. Ama hiç girişiniz yok ise ya da işte 2023'ten sonra doğurdunuz, daha önce de hiç işe girişiniz yok, o zaman hiçbir anlamı yok. Yani ilk işe giriş tarihinizden ileri yaptığınız doğum, çalışmıyor olduğunuzu da farz edelim o dönemlerde, hepsini borçlanabiliyorsunuz. Kocaman bir virgül koyuyorum. Örnek veriyorum. Ben doğumumu yaptım. Bu doğumun bir yılı çalıştım, bir yılı çalışmadım. Bölük pörçük de borçlanma yapabiliyorsunuz. Yani illa sadece 720 gün şartı yok. 10 günün çalışmadıysanız 10 gününü de satın alabilirsiniz. Yani hizmet dökümünüzde o dönemler sıfır olarak ve herhangi bir prim ödenmiş, kazanç ödenmiş görünmeyen her günü doğumla birleştiği zaman satın alabiliyorsunuz. Şu anda günlük 143,02 TL'den çarpı yapıyorsunuz. Tabii ki en önemli detay Kasım, Aralık aylarından sonra zam gelecek. Yani her 6 ayda bir şu anda asgari ücrete zam gelmesi demek, borçlanmalara da zam gelmesi demek. O yüzden doğum borçlanması ihtiyacınız var ise ve yapacaksanız aralığın sonuna kadar bunun başvurularını yapmanız gerekiyor. Bu borçlanmaların bana getirisi, götürüsü, maaşıma katkısı, tabii ki bu sorularınızın cevabı da bizler gibi sosyal güvenlik uzmanlarında. Bizlerden destek alarak yolunuzu çizebilirsiniz. Ödeyeceğiniz paranın karşılığında ne alacağınızı net bir tablo olarak önünüzde görebilirsiniz.